Çok güzel, e, çok olumlu bir gelişme bence. E, Türkiye'nin e, istikbali açısından da çok güzel. Çünkü işsiz e, istihdama ihtiyacı olan çok e, fazla sayıda insan var. E, Dolayısıyla çok güzel bir proje uygulaması bence. Çok faydalı olacağını düşünüyorum.
Bence iyi bir e, yani iyi bir uygulama. Tabii işsizlere bir iş imkanı olur. Ama bizim bazı insanlar da kabul etmiyor yani iş. Ben çünkü duydum. Gidiyorlar oraya, iş beğenmiyorlar. Hem işsiziz diyor, diyorlar hem de çalışmak istemiyorlar yani. O durum vallahi var, ben duydum yani. Boşta gez, sokakta boş gezeceğine gitsin orada beş altı yüz lira maaş alsın, sigortası da olur. Evinde bir kendine bir harçlık yapar.
Güzel bir şey iş, iş ve işçi bulma, yani işini bulamayan gidip oraya müracaat ediyor. Hele bir de bu, bu, bu şekilde hizmet vermeleri çok çok mükemmel.
Bence iyi bir hamle. Ben bildiğim kadarıyla büyük firmalarda da herhalde bir elli işçiden sonra bir engelli almak zorunda. Bence iyi bir uygulama.
Güzel, güzel, çağdaş bir uygulama. Güzel bir uygulama. Ee, ama tabii e, iş yarattıkları iş önemli. Yani hangi şartlarda nasıl yaratıyorlar? Kişiye göre, kişinin eğitimine göre mi? Yoksa e, hani iş bulalım ve bizden çıksın mantığıyla mı? Onlar çok önemli.
Vallahi öyle bir şey olursa çok güzel olur bizler için. Bak benim eşim Türkiye'de barınamadı, Rusya'ya gitti çalışmaya. Öyle bir şey, imkan sunulursa biz de değerlendiririz. İnşallah da gerçekleşir yani.
E, çok güzel bir şey bu. Yani işsiz bir sürü vatandaşımız var. Kendi çabalarıyla belki iş bulamıyorlar. E, çok olumlu bir şey tabii.
Yapıcı ve olumlu bir davranış tarzı, uygulama. Pratikte olursa öyle olur. Bunu da görelim bakalım sonuçları nasıl olacak.